Bugün T V ekranından hepinize merhabalar. Günlerden on bir Kasım Cuma iki bin yirmi iki Sesli Gazete programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle gazetemizde yer alan haberleri ve güncel haberleri paylaşacağım. Karı koca sobadan zehirlenerek hayatını kaybetti. Kahramanmaraş'ta karbon monoksit gazından zehirlenen karı koca hayatını kaybetti. Olay Kahramanmaraş'ın Onikişubat ilçesinde meydana geldi. Temsan makineden enerji cimrisi üretim. Ürünlerinde dünyanın en iyi ham maddelerini kullanıp Türk mühendisliğinin başarısıyla kaliteyi gelenek haline getiren Temsan makine sistemlerinin de en verimli fanlarını kullanarak enerji cimrisi üretimle büyük tasarruf sağlıyor. Haberimiz yer alırken Başkan Balcıoğlu, hedefimiz her zaman ihracat arttırmaktı. Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Şahin Balcıoğlu katıldığı bir internet televizyonunda son on aylık süreçte yapılan ihracatlar ve Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası'nın Cumhuriyet tarihinin en büyük ihracatını iki katına çıkarmalarıyla ilgili değerlendirmelerde bulundu. Teknofest iki bin yirmi üç teknoloji yarışmaları için başvurular başladı. Türkiye'nin ilk ve tek havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest iki bin yirmi üç teknoloji yarışmaları için başvuruları başladı. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Ankara, İzmir ve İstanbul'da gerçekleştirilecek festivalde yarışmacılar kırk bir farklı kategoride mücadele edecek. Son başvuru tarihi yirmi Kasım. Sürmanşetteki haberlerimiz bu şekilde. Şimdi gazetemizin manşetindeki habere bakacağız. Biliyorsunuz Düzce depreminin yıl dönümü olan on iki Kasım'da Türkiye genelinde bir deprem tatbikatı yapılacak. Sirenler tatbikat için çalacak. Düzce depreminin yıl dönümü olan on iki Kasım'da ülke genelinde yapılacak tatbikata dikkat çeken Jeoloji Yüksek Mühendisi Pınar Yüzbaşıoğlu, Kahramanmaraş irili ufaklı son üç ay içerisinde binlerce kez sallanırken cumartesi günü saat on sekiz elli yedide gerçekleşecek olan tatbikata duyarlı olalım dedi. Dünden bu yana gündemde Azerbaycan Bulvarı'nda bankın yanında bırakılan valiz konuşuyor. Bu valizin içerisinde bomba olduğu iddiaları dönüyordu. Bu iddialar üzerine polis ekipleri harekete geçti. Güvenlik önlemi alan polis ekipleri valizin boş olduğu tespitine ulaştı. Öte yandan Büyükşehir'den Göksun kırsalına on dört bin metrekare kilit parke. Büyükşehir Belediyesi Göksun'da Küçük Çamurlu Mahallesi, Büyük Kutu ve Meryemçil mevki ile Kavşıt Mahallesi Sarı Sabak mevkiinde gerçekleştirdiği çalışmalarla bölgeye toplamda on dört bin metrekare kilit parke kazandırıyor. Gazetemizdeki haberler ve güncel haberler bu şekilde. Şimdi gazetemizin spor haberine bakıyoruz.
Doğu Akdeniz Basketbol Akademi'nin gençleri parmak ısırtıyor. Kahramanmaraş Basketbol Liglerinin en gözde basketbol okulu Doğu Akdeniz Basketbol Akademi, on dört yaş ortalamasıyla Kahramanmaraş basketboluna renk katıyor. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç basketbol sezonunda Kahramanmaraş basketboluna altyapı ağırlıklı oyuncularla damga vurmayı planlayan Doğu Akdeniz Basketbol Akademi performansı ile büyülüyor. Yaş ortalaması on dört olan takımda genç sporcuların performansı Kahramanmaraş basketbol camiası tarafından takdir topluyor. Bir programın daha sonuna geldik. Sosyal medya hesaplarından bizi takip edip gazetemizi okumayı unutmayın. Hoşça kalın.